Adı Eyerci Kız. 2020 yılının 119. tayı. Doğum tarihi 7 Mayıs 2020. Babası Turbo, annesi Sultan Erva. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 159 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Kardeşcan, Kathan, Megastar, Gürsu, Erkmen, Düşlem, Budakan, Madrabaz, Gümüşkesen ve Akkula isimli taylarla babadan kardeştir.